Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sorularımız gerileme dönemine ait sorularımız mevcuttur. İlk sorumuzla birlikte başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi gerileme dönemine ait özellikler arasında yer almaz? Öncelikle gerileme dönemi Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyıl dönemi olarak adlandırılır. Karlofça Antlaşması ile birlikte başlayan, yani bin altı yüz doksan dokuz ile başlayan bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması'na kadar geçecek olan süreç Osmanlı Devleti'nde gerileme dönemi diye bildiğimiz dönemdir. Peki bu gerileme dönemine ait özellikler arasında Avrupa'nın askeri ve teknik üstünlüğü kabul edildi, doğrudur. Birden fazla devlet ile savaşıldı. Özellikle bunun bir kod vardır arkadaşlar. Fransa, Avusturya ve Rusya ile aktif olarak Osmanlı Devleti savaşmıştır gerileme döneminde. Karlofça Antlaşması'nda kaybedilen yerler geri alınma düşüncesi oluşmuştur ki Prut Antlaşması bunun en önemli örneklerinden bir tanesidir. İkisi de doğrudur. Avrupa'da elçiliklerin açılmaya başlanması işte Lale Devri ile birlikte başlayacak bir süreçtir. Bu da doğrudur. Azınlık isyanlarının görülmesi bu gerileme dönemine ait bir yapılanma değildir. Bu dağılma dönemine ait bir özellik olmasından dolayı sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktır. İki nolu sorumuzda bir Edirne vakası, iki Patrona Halil isyanı, üç Kabakçı Mustafa isyanı. Yukarıdaki isyanların hangisinde Osmanlı tahtında değişiklik görülmüştür? Yani padişah değişikliğine gidilmiştir. Edirne vakasında arkadaşlar bir padişah değişikliği yaşanmıştır. Öncelikle onu söyleyebiliriz. Sultan ikinci. Mustafa tahttan indirilip yerine üçüncü Ahmet tahta geçirilecektir. Patron Halil isyanında da üçüncü Ahmet tahttan indirilip yerine birinci Mahmut geçirilecektir. Kabakçı Mustafa isyanında ise arkadaşlarım üçüncü Selim tahttan indirilip yerine dördüncü Mustafa tahta geçirilecektir. Sorumuzun doğru cevabı hepsi bir, iki, üç olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Prut Antlaşması'nın hükümleri arasında gösterilemez? Arkadaşlar Prut Antlaşması Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan bir antlaşmadır. Ve Rusya'nın İstanbul elçisi kaldırılacak. Malumunuz bin yedi yüz İstanbul Antlaşması'nda Ruslar elçilik bulundurma hakkına sahip olmuşlardı İstanbul'da. Azak Kalesi'ni de gene İstanbul Antlaşması'nda kaybetmiştik. Bu antlaşmayla birlikte teslim aldık. Demirbaş Şarl ülkesine güvenle dönecek, bu antlaşmanın hükümleri arasında yer alır. Rusya Lehistan'ın iç işlerine karışmayacak. Bu da doğru olarak adlandırılır. Kırım'ın bağımsızlığını Rusya tanımlayacak. Arkadaşlar bu farklı bir antlaşmada tanıyacaktır bunu Rusya. Aynalı Kavak Nikahnamesi denilen bir antlaşma vardır. Aynalı Kavak Tenkihnamesi. Bu bizim sorumuzun doğru cevabıdır. Yani Edirne olacak cevabımız. Bir diğer sorumuza geldiğimizde yukarıdaki antlaşmanın hangisinde Kırım ile hükümler bulunmaktadır? Kırım ile ilgili hükümler. Küçük Kaynarca Antlaşması'nda Kırım arkadaşlar bağımsızlığına kavuşacaktır. Ancak Osmanlı halifesine bağlı kalacaktır. Dini ve sosyal açıdan burada yer almaktadır. Aynalıkavak Tenkihnamesi'nde de keza gene Kırım'la ilgili hükümler yer alır. Yaş Antlaşması'nda da maalesef Kırım artık Rusya'nın toprağı olarak kabul edilecektir. Sorumuzun doğru cevabı bir, iki, üç yani hepsi olacaktır. Dikkat edin, bu tarz sorular özellikle Ö S Y M'nin sevdiği soru tipleridir sevgili dostlar. Çünkü bağdaşıklaşma vardır burada Kırım'la ilgili hükümler şeklinde diye. Bunların hepsi on sekizinci yüzyıl gerileme döneminde yaşanan sevgili dostlarım Rusya ile ilgili antlaşmalardır ve Kırım ile de ilgili maddeleri yer almaktadır. Dikkat edilmesi gereken en önemli soru tiplerinden bir tanesi. Aşağıdakilerden hangisi bin yedi yüz otuz dokuz yılında imzalanan Belgrad Antlaşması'yla ilgili yanlış bir özelliktir? Belgrad Antlaşması öncelikle Rusya ile Avusturya Devleti'ne karşı Osmanlı'nın imzaladığı bir antlaşmadır. Karadeniz son kez Türk olarak kabul edilmiştir. Doğrudur. Böyle bir hüküm bulunmaktadır. Batı'da imzalanan son kazançlı antlaşmadır. Bu da doğrudur sevgili dostlar. İngiltere'nin arabuluculuğu imzalanmıştır. Bu yanlış cevabımızdır. Azak Kalesi yıkılmak koşuluyla Ruslara bırakılmıştır. Doğrudur. Ruslar Karadeniz'de savaş ve ticaret gemisi bulundurmayacaktır. Bu da doğru olarak adlandırılır. Ancak İngiltere'nin arabuluculuğu burada söz konusu değildir. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. Tekrarlayacak olursak. Aşağıdakilerden hangisi Küçük Kaynarca Antlaşması ile ilgili yanlış bir bilgidir? Küçük Kaynarca Antlaşması bin yedi yüz yetmiş dört yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan on sekizinci yüzyıldaki en ağır şartlı antlaşmadır. En ağır antlaşma, şartları en ağır antlaşmadır. Çünkü Osmanlı Devleti burada Kırım'ı, Karadeniz'i kaybedecektir ve Ruslara bir takım ayrıcalıklar tanıyacaktır. Peki bunlar nelerdir bakalım hemen. Halifelik makamı ilk kez siyasal bir özellik olarak kullanıldı. Doğrudur sevgili dostlarım. İlk defa Osmanlı Halifesi Sultan birinci. Abdülhamit Kırım'daki halka kendisini siyasal bir özellik olarak kullandırmıştır. Kırım halkı siyasi ve dini yön, pardon, sosyal ve dini yönden Osmanlı padişahına bağlı kalacaktır. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecektir. Bu da doğrudur. Ruslar İstanbul'da sürekli elçi bulunduracak. Maalesef bu durum Osmanlı'nın iç işlerine müdahaledir. Bu da doğrudur. Fransa arabuluculuk yapmıştır arkadaşlar. Hayır, bu yanlıştır.
Ruslara kapitülasyon hakları tanınmıştır. Maalesef bu antlaşmayla birlikte Ruslar artık Osmanlı'daki ekonomik sistemden faydalanmaya sağlarlar. Ancak Fransa'nın arabuluculuk yaptığı bu antlaşmada söz konusu değildir. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. Fransızlara hangi antlaşma sonrasında kapitülasyon hakkı sürekli olarak tanınmıştır? Malumunuz Fransızlara kapitülasyonlar birinci Süleyman devrinde ilk kez tanınmıştı ve her padişah döneminde padişahların karşılıklı olmaları koşuluyla bu kapitülasyon hakkı devam edecekti. Prut Antlaşması Rusya ile yapılmıştır, tanınmaz. Eyriş Antlaşması Fransa ile yapılır ama burada bir kapitülasyon hükmü sağlanmaz. Aynalı Kavak Rusya ile yapılır, bu da değildir. Bel Paris Antlaşması Fransa ile yapılır ancak bu da hüküm verilmemiştir, kapitülasyon hükmü. Ancak Belgrad Antlaşması'na arabuluculuk yapan devlet Fransızlar olmasından dolayı Fransızlara kapitülasyon hakları arkadaşlarım sağlanmıştır. Sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktır. Gerileme döneminin bir nolu videosu bu son sorumuzdu. Burada sonlandıracağım. İki nolu videomuzda görüşmek üzere.